Şey bulmadan
Ne haber dostum?
bu ilginç sorunu çözebilmek için de
Size çok eğleneceğiniz bir şey deneteyim mi?
Adam bir Mythbusters'ı daha devreye soktu.
Amacımız rehberleri yırtmadan ikisini birbirinden ayırabilmek. Sadece çekeceksiniz. Bir buçuk saat vaktiniz var ve atölyedeki her türlü alet edevatı kullanabilirsiniz.
Bu çok kolay olacak. Bir, iki, üç.
Tırnağım kırıldı.
O kadar da kolay olmayabilir.
Bu herkesin rahatlıkla deneyebileceği bir mit çünkü herkesin evinde bir rehber kesinlikle vardır.
Sihir mi bu? Ha? Bunları nasıl böyle yapıştığını bulmaya çalışıyorum. Yoksa bunlar da çektikçe daha çok kilitlenen o Çin kilitlerinden biri mi? Belki de öyledir. Bakacağız.
Zaman akıp giderken sonunda ciddileşip bir daha asılıyorlar.
Canım yanmaya başladı.
Ama Adam ve Jamie gibi birbirlerini çekmenin bir faydası olmadığını anlıyorlar.
Bu en az yüz yirmi kilo kadar çekebiliyor.
Ve Tori bir kez daha kadere meydan okuyor.
Bunu yaptığımı gördünüz değil mi?
Gördüm, bu yüzden kaçıyorum ya.
Belki de Tori'nin böyle son konuştuğunda neler olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Bu defa Tori başını ağrıtmadan yırtıyor ve Kerry ile kafa kafaya veriyor.
Pekala Kerry, hadi sür biraz.
Ve miti test etmek için atölyedeki ağır makineleri bile kullanıyorlar. Bir de Tori'nin dişini kırmak için.
Ben bu oyuna hadi dişimizi kıralım adını verdim.
Yanıldınız. Tori her ambulansa binişinde para almıyor.
Peki hadi bakalım.
Bu zavallı rehberlerin maruz kaldığı en büyük test. Acaba rehber forkliftin gücüne dayanacak mı? Yoksa M yedi Mythbusters bu mitin çuvalladığını ispat mı edecek?
Aa, cildi ayrıldı.
Böyle olmuyor.
Hayır, olmuyor. Rehberler ciltten ayrılıyor o kadar.
Ve bir buçuk saat sona erdiğinde bizimkiler hem yenilmiş hem de şaşkın baka kalıyorlar.
Sanırım burada en önemli unsur yüzey ve sürtünme. Rehberleri ayırmak için ne kadar büyük kuvvet kullandığımızı düşünüyorum da bu inanılmazdı.
Başaramadık. Şimdi bir diğer önemli soru. Pepperoni mi sosis mi?
Dünyanın en zeki hayvanı da olsa sonuçta hayvan işte.
Kerry Byron,
Anneye gel canım.
Hadi!
Tory Belleci ve Grant Imahara. Onlar derin mavide geçen mitleri de test ederler. Beşli mit testinde şimdilik bir mit çuvalladı, biri doğrulandı. Peki sırada ne var?
Bu mitin ilk bölümünde patlayıcılar üzerine yoğunlaşacağız. Bu patlayıcı madde de fişeklerin içinde. Yine bu bomba poligonunda kalacağız. Zira bir fişeği parçalara ayırmak da oldukça tehlikeli bir iştir. Bu yüzden burada yapacağız.
Unutmayın ki filmde fişekleri kırarak açıyor ve içinden de bir miktar barut alıp
Fişeklerin içinden iki buçuk lokum dinamite yetecek kadar barut çıkmalı.
Peki ama bir fişeğin içinde ne kadar barut vardır?
Fişeklerin her birinin içinde ne kadar barut olduğunu bilmiyoruz. İki buçuk dinamite eşdeğer barut elde etmek için kaç fişeği kullanacağımızı bulmalıyız.
Bunu öğrenmek için elbette belli nedenlerden ötürü Tori değil de Grant fişekleri dikkatli bir şekilde açıyor.
Kendimi korumak için aleve karşı dayanıklı olan bu kıyafeti giyiyorum. Hani olur da barut alev alırsa diye yani. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz aleti fişeğe monte edip açmaya çalışacağım. Fişeğin başlığını çıkarttıktan sonra da her bir fişeğin içinde ne kadar barut varsa döküp ne kadar olduğuna bir bakacağım.
Pekala, unutma. Eğer alev alırsan elindekini at ve yuvarlanmaya başla.
Buradan anlaşıldığı üzere bir fişeğin içini açmak filmde göründüğü kadar kolay değil.
Buradan Marslı'nın biri dünyada bulduğu aletleri inceliyor gibi duruyor.
Aslında Grant fişeği açmak için on iki dakika uğraşıyor.
Pekala, sanırım bitti.
Tehlikeli bölüm sona erdikten sonra Grant içindeki barutu ölçüyor. Ama durum içler acısı.
Bunlar filmde kullanılan fişeklerin neredeyse aynı. Ancak aradaki fark bunun içinde sadece bir buçuk gram barut olması. Yani adamın filmde yaptığıyla bir alakası yok bunun.
Evet, sayılar birbirini tutmadı. İki buçuk dinamitlik barutu elde etmek için dört yüz elli fişek kullanmaları gerekiyor. Yani filmdeki gibi on tane yeterli değil. Bu da demek oluyor ki üçüncü öğe de çuvalladı. Hugo da hazır olduğuna göre ekip artık yola çıkabilir. Nereye mi gidiyorlar? İlk T N T partilerini verdikleri o gizli maden ocağının olduğu yere.
Üç, iki, bir.
Dünyayı kurtarmak için mutant köpek balığını patlatmaya hazır mısınız?
Kesinlikle.
Yine maden ocağının oraya geldik. Bu defa bir köpek balığını patlatıp birkaç farklı şey daha göstereceğiz. Bunlardan ilki, bakalım bu patlama filmdeki kadar büyük bir patlama olacak mı? İki, bu patlama köpek balığını öldürmeye yetecek mi? Bunun için de iki buçuk dinamit lokumuna eşdeğer miktarda barutumuz olması gerekiyor. Ve üç, eğer sudaysanız ve patlamaya bu kadar yakınsanız kurtulabiliyor musunuz? Harika bir gün olacak. Elbette bunun için Hugo'yu feda etmek gerek.
Evet, patlamada Hugo da alacak. Ama bu zavallı balığın suya son girişimi olacak.
Arayı kapatıyor.
Kerry'nin peşinde. Onu sevdi sanırım.
Bu harika bir fikir. Peki tekneye çıksanız nasıl olur?
Bak onu hiç düşünmemiştim.
Şimdi ekip Hugo'yu batırmaya ve filmdeki derinlik olan üç metreye indirmeye çalışıyor.
Batıyor.
Vay canına, çok kötüydü.
Suyun altında köpek balığı çok daha tehlikeli görünüyor. Ancak kahramanımızın en büyük sorunu patlama yüzünden yaşayacağı şok dalgaları da olabilir.
Kahramanımızın bu çılgın patlamadan kurtulup kurtulamayacağını görmemiz gerekiyor. Bu düzenek New Mexico Tech tarafından hazırlandı. İçine Oseko basınç diskleri yerleştirdiler. Şimdi beş yüz P S I'de bunlar patlayacak. beş yüz P S I kahramanın ölmesi için yeterli zaten. Şimdi on beş metre aralıklara koyulan bu cihazla kahramanımızın patlamadan kurtulmak için ne kadar uzakta olması gerektiğini göreceğiz.
Bu test için gerekli olan son şey de bu özel yapım düzenek ve Oseko basınç diskleriydi.
Pekala, önce hafif başlayalım.
İlk basınç diski Hugo'nun on beş metre uzağına suyun içine bırakılıyor.
Tamam, şamandıralar işe yaradı.
Biri gitti.
Kahramanımız patlama esnasında köpek balığından yaklaşık on beş metre uzaktaydı. Ancak ne olur ne olmaz diye ekip otuz ve altmış metreye de birer disk yerleştiriyor. Çok çaba sarf ettiler ve neyse ki sonunda köpek balığının patladığını görmek için her şey hazır.
Köpek balığı yerinde ve her bir diskte on beş metre arayla yerleştirildi.
Şimdi tek yapmamız gereken köpek balığına patlayıcı bağlayıp patlatmak.
Frank!
Adam ve Jamie telefon rehberinin sürtünme miti üzerine kafa yoruyorlardı. Ve mücadele giderek kızışıyor.
Asılın!
on kişi ve iki bin kiloluk kuvvet. Yine de bir şey olmadı. Rehberler düşündüğümüzden de güçlüymüş.
Dostum hiçbir şey olmuyor. Bu defa neyle deneyeceğiz?
Kiralık arabayla. Olayı abartacağız demiştik. Abarttık da. Burada iki sedan var. Her biri yaklaşık yüz kırk beygir gücünde. Bu rehberleri birbirinden ayırmak için bunları kullanacağız.
Evet, insan gücü rehberleri ayırmaya yetmedi. Şimdi de sırada beygir gücü var.
Sigortam olması çok iyi bir şey. Bu araba çok pislendi.